Efendim ziyareti sebabı mı? Efendim sebabı ziyareti malum.
Kaç kaç mağlup?
Baba. Dur lan, kafam karışıyor. Efendim Allah'ın emriyle peygamberin kabriyle
Eline bakıp kopya mı çekiyorsun lan?
oğlumuzu kızınıza istiyoruz.
Kızınızı oğlumuza istiyoruz diye söyleyecektin.
Al işte karıştırdım.
Baba.
Ne var ne?
Ben iyi değilim.
Nasıl iyi değilsin? Neyin var?
Çok fena sıkıştım.
Efendim tuvalet var mıydı?
Tuvalet yok bizde. Mentollü kedi kumuna yapıyoruz biz.
Zor olmuyor mu öyle?
Şaka lan şaka şaka. Kapıdan çık da hemen sağda.
Git hadi.
Gidemem.
Nasıl gidemem? Yaptın mı lan altına yoksa?
Yok, ben başkasının tuvaletine yapamıyorum.
O nasıl şey lan? Tuvalet tuvalettir.
Başka yerde yapamıyorum.
Ne olacak?
Ben 2 dakika taksiyle eve gidip geliyorum.
Çüş lan, tuvalet için taksiye mi binilir?
Başka çarem yok.
Nereye lan?
Sigaram bitti.
Kızı istemede sigara içtiğini niye söylüyor? Vermeyecekler kızı işte.
Ne yapayım? Aklıma başka bahane gelmedi.
Eğer sigaraya para yetiştiriyorsan benim kızıma da paşalar gibi bakarsın.
Kolay gelsin.
Sağ olun, nereye?
Pozcu.
Tabii ki. <clears throat> Toroslar civarında yolcuyu aldım. Bir sonraki istikamet <clears throat> Pozcu. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki yolculukta tekrar.
Hocam boş verin oraları.
Bir dakika be kardeşim, bitiyor ya. Bir sonraki yolculukta tekrar buluşmak üzere. Şimdilik esen kalın. Hey dur taksi. Hey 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 dur taksi. Bütün işlerim gitti aksi. Hey Nur taksi.
Harika bir reklam anlayışı. Kalkmamız lazım artık.
Aceleniz var galiba.
Evet.
Hayrola?
Hiç. Hocam çukurlara girmesek sizin için iyi olur.
Hayda, trafik polisi ya.
Sakın durma.
Niye? Aranmam mı var yoksa?
Durma, durma.
Vallahi ben kanundan kaçamam. Mecbur duracağım.
Ehliyet ruhsat alayım beyefendi.
Buyurun memur bey.
Biraz acele ederseniz.
Bu arabanın sigortası bitmiş.
Memur bey, vallahi bugün halledecektim ya.
Ulan şarkı söyleyene kadar arabanın eksiklerini kontrol etsene.
Aracı çekmek zorundayız. İnin araçtan. Bir taksi çekiyoruz.
Çekelim hemen.
Siz iyi misiniz?
Memur bey, vallahi halledeceğim diyorum ya.
İyi iyi.
Kötüyseniz ambulans çağıralım.
Yok, benim gitmem lazım.
Beyefendi, belediye burayı yıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Nereye sıçacak bu millet?
Beyefendi, beyefendi, nereye sıçacak bu millet?
Vallahi beni biraz daha tutarsanız tam buraya sıçacak. Ah.
Şuradan bir kişi alır mısın abi?
Buyur para üstü.
Kaptan neyi bekliyoruz?
Dakikamın dolmasını bekliyorum. Dolsun hemen kalkacağım.
Ne zaman kalkarız?
15 dakikam var.
Nereye?
Eve.
Görgü tanığı sensin. Yürü karakola.
Ben gelmeyeyim.
Gelmen lazım, yürü.
Demek görgü tanığı sensin.
Tam göremedim aslında.
Bırak lan. Olay senin gözünün önünde olmuş. Birazdan mahkemeye çıkacağım.
Komiserim, benim acil gitmem lazım.
Gidemezsin.
Ulan ne yapacağım ben?
Savcı geldi. Bir yere kaybolma.
Mecbur kaybolmam lazım. Çabuk aç şu kapıyı, çok kötü şeyler olacak.
Allah! Kesin karısı aldatıyor. Kapıyı açarsam cinayet çıkar. Abi böyle durumlarda sakin olacaksın.
Var mı benim gibi bu durumda olan?
Olmaz olur mu abi? Çok var.
Allah Allah, ne yapıyorlar böyle durumlarda?
Değişiyor abi. Bence boş ver. Sal gitsin abi.
Olur mu lan öyle şey? O kadar sıktım dişimi. Aç hadi aç.
Değmez be abi. Boşu boşuna cezaevinde yatacaksın.
Ne cezaevi lan?
Abi karı seni başkasıyla aldatmıyor.
Ne aldatması lan? Ben evli bile değilim.
Ne bu acele peki?
Tuvalete girmek için.
Ya sen de hayat memat meselesi dedin. Koşarak geldim. Kaskı bile çıkarmadım be abi.
Bu da hayat memat meselesi. Başkasının tuvaletini kullanamıyorum ben. Anahtar da yok. Oh be, kendime geldim. Şöyle vereyim. Lan ben şimdi gideceğim de ya bir daha tuvaletim gelirse?
Abi bir fikrim var.
Nedir?
Nerede kalmıştık? Gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler.
Abla, ben yine sıkıştım.
Ne var yine? Yine mi taksiyle eve gideceksin?
Yok. Bak.
Çüş, klozeti mi getirdin lan yanında?
Artık gittim her yere götüreceğim baba. Müsaadenizle ben bir lavaboya gideyim.
Efendim bize de
La tamam la tamam tamam. Verdik gitti. Adama bak ya. Kız isterken bilene kopya çekiyor.